Olay Erzurum'un Palandöken ilçesinde 6 katlı bir binada meydana geldi. Bodrum katındaki daireden yoğun duman yükselince bina sakinleri 112 acil çağrı merkezine haber verdi. Olay yerine polis, itfaiye, sağlık ve doğalgaz ekipleri sevk edildi. Ekipler mahsur kalanları kurtarmak için çalışma başlatırken bir kadının yetimleri içeride kaldı onları kurtarın dediği duyuldu. Mahsur kalanlar kurtarılırken dumandan etkilenen bazı kişilere ambulansta müdahale edildi. Alevler bir saatlik çalışmayla söndürülürken yangını eşiyle boşanma davası olan Zafer Ağa'nın çıkardığı belirlendi. Hırsızlık, mala zarar verme, kasten yaralama, tehdit, hakaret ve uyuşturucu kullanmak gibi suçlardan 43 kaydı olan ev hapsindeki Zafer Ağa'nın eşi dışarıda olduğu sırada evi ateşe verip ardından evi yaktım diyerek mesaj attığı ortaya çıktı. Evi ateşe verdikten sonra kamyonetiyle kaçmaya çalışan Zafer A, olay yerine 500 metre mesafedeki Harputdere Caddesi'nde elinde çakmakla yakalandı. Ayşe A eşinden şikayetçi olurken çiftin bugün duruşması olduğu öğrenildi. Ayşe A ile 32 yıldır evli oldukları ve çiftin 3 çocuğu olduğu belirtildi. Soruşturma sürüyor.